Eğer Türkiye'de maaşlar brüt alınsaydı ve Amerika'daki gibi eğer insanlar kendileri gidip vergilerini vergi dairesine ödeseydi ne kadar yüksek vergilerimiz olduğunu anlayacaklardı ve muhtemelen de çok hızlı bir şekilde isyan çıkacaktı.
Doğru. Türkiye'de ne kadar vergi verdiğimizi bilmiyoruz. En azından çok açık bir şekilde değil. Bilmediğimiz şey de acıtmaz diyerek yolumuza devam ediyoruz ama gösterelim. Maaş üzerinde vergiler şöyle başlıyor. Şimdi S G K işçi primi var. İşsizlik işçi primi var. Gelir vergisi var ki aylık matrah arttıkça bu değişiyor. yüzde on beşten başlayıp yıl sonuna kadar yüzde otuz beşe kadar artıyor. Damga vergisi var. Bunlar kişi adına verilen vergiler. Firmanın verdikleri de var. Bir S G K primi var. İşsizlik işveren payı var. Kısa vadeli risk primi var. Ayda otuz bin lira maaş alan birinin matrahın ortalaması alarak hesaplarsak aslında kazandığı para, yani işverenin cebinden çıkan para elli dört bin üç yüz on iki lira. İşverenin cebinden elli dört bin üç yüz on iki lira çıkıyor. Çalışanın cebine girene kadar otuz bin liraya düşmüş oluyor. Bu hesabın aynısını mesela ayda yüz bin lira kazanan biri için yaparsak da yine matrah ortalamasıyla beraber ayda aslında brüt maaşı yüz doksan beş bin altı yüz lira.